Merhaba arkadaşlar, ben Özlem.
Merhaba. Şimdi evet arkadaşlar, biraz kötü olarak gözükebilir arkamız. Ve şu an yerde oturuyoruz ve rahat değiliz. <clears throat> Ve şimdi bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Çantamda ne var videosu.
Ne var videosu çekiyoruz.
Tabii Kuran kursu olacak. Ve benim çantamı da gösterebiliriz. Şimdi ilk önce ben bir tanıtayım, sen bir tanıt.
İlk başta sen tanıt.
Tamam. Benim çantamda şu şekilde çantam. Bu şekilde şuradan başlayalım. Bunun çantamın içinde TC kimliğim var. Şu şekilde arkasını göstereyim, o kadar. Tamam. Ve çünkü başka bir şeyler yapabilirsiniz. Neyse. Şimdi Elif bağımız var. Elif bağ. Biliyorsunuz içinde falan. Sonra şöyle defterimiz var. Defter kullanıyoruz. Çünkü aynı bunda da var. Özlem'de de var. Ve böyle Kuran-ı Kerim de var.
Ama ben defterimi arkadaşıma hediye ettim.
Aynen.
Onun için ben farklı aldım.
Aynen. Bu da Pringles. Buna Paris'i var. Onu da vermedim değil mi?
Daha bugün aldık, evet.
Bu da su.
Ben su almadım yanıma bu arada.
Bu da kalem kutusu. Ve arkadaşlar pek fazla yazı yazmıyoruz biz. O yüzden de pek fazla bulundurmuyoruz. Ama yine de bulunduruyoruz çünkü biter diye.
Evet.
Yine de kullanırız diye götürüyoruz yanımızda.
Bende biraz fazla defter var bu arada arkadaşlar.
Aynen. Bununki biraz bayağı bir bol.
Şöyle bir baykuşlu, evet. Şöyle baykuşlu bir de çantam var. Şuradaki minik gözlerinden başlayayım. Buradaki minik gözünde anahtarlığım vardı. Anahtarlığımı da çıkarttım oradan. Şu diğer gözünde MP çalarım var. Evet öyle. Grundig'in MP çaları. İç bölmesine geçiyoruz. İç bölmesinde şöyle ip var. Biliyor musunuz? Bir dakika. Evet arkadaşlar, döndük. İçine geçeyim. Ben daha içini gösteremedim. Kalem kutum.
Sana yardım edeyim mi?
Kalem kutumun içine geçmeyeceğim.
Hello Kitty'li. Ama o kadar çok güzel.
Şöyle.
Seviyoruz.
Aynen.
Belki de köpüş.
Şöyle bir defter var. Çizgili bir defter. Bir tane daha defter var. Bu da çizgili bir defter. Şöyle. Hırkam. Her zamanki gibi. Namaz kitabı ve Parisli bu not defterim. Gözlüğümün temizleme mendili. İki tane elif bağı var bende. İki tane kareli defter. Dediğim gibi okuma kitabı ve Telefonumun kağıdı, ay telefonun kağıdı diyorum. <laughs> Telefonumun kılıfı ve not defteri. Evet arkadaşlar, bizim çantamızda bunlar vardı. Belki biraz bende fazla eşya olabilir.
Bir de cüzdan göstermem için cüzdan.
Ben cüzdanımı almadım yanıma.
Aynen.
Biz bunu eve gelince düzenleyeceğiz. Eğer şu anda vlog çekmemizi istiyorsanız aşağıya yorumlara bırakın.
Aynen.
Beğen
Beğenmeyi de unutmayın.
butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.